Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve yardımcılarının zorlukla karşılaşmaları ve bunlardan yılmamaları. Ahir zamanda ümmetimin başına sultanlarından şiddetli belalar gelir. Öyle ki yerler Müslümanlara dar gelir. Kitabül Burhan, sayfa on iki. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah yolunda kendilerine isabet eden güçlük ve minnetten dolayı ne gevşeklik gösterdiler ne boyun eğdiler. Allah sabredenleri sever. Ali İmran Suresi yüz kırk altı. Benden sonra Ehli Beytim bela ve minnetlerle karşılaşacaklar ve tarda maruz kalacaklardır. Yurtlarından çıkarılacaklardır. Kitabül Burhan, sayfa on dört. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yolumda işkence görenlerin, çarpışıp öldürülenlerin mutlaka kötülüklerini örteceğim. Ali İmran Suresi yüz doksan beş. Andolsun senden önce de elçiler yalanladı. Onlara yardımımız gelinceye kadar yalanladıkları ve eziyete uğratıldıkları şeye sabrettiler. En'am Suresi otuz dört. Ey insanlar! Ümmeti Muhammed ve bilhassa onun ehli beyti çok belalar gördü ve bizler kahır ve haksızlığa maruz kaldık. Kitabül Burhan, sayfa elli beş. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara öyle bir yoksulluk, öyle dayanılmaz bir zorluk çattı ve öylesine sarsıldılar ki. Bakara Suresi iki yüz on dört.